Söylemciden herkese merhaba. Haftanın gündeminde bu hafta ülkemizin kanayan yarasını, bir türlü dinmeyen acıyı konuşuyoruz. Kadın cinayetleri. Her gün gazetelerde, televizyonlarda, sosyal medyada aynı manşetlerle karşılaşıyoruz. Bir kadın daha öldürüldü. Her isim, her fotoğraf ardında yıkılmış aileler, öksüz kalmış çocuklar, kapanmayan yaralar bırakıyor. Kadınlar evlerinde, sokaklarda, iş yerlerinde en çok da en yakınları tarafından katlediliyor. Kimi eşinden, kimi sevgilisinden, kimi ise tanıdığı biri tarafından ve çoğu zaman kıskançlık ya da namus bahanesiyle. Oysa hiçbir gerekçe bir kadının yaşam hakkını elinden almaya yetmez. Peki bu cinayetler neden durmuyor? Çünkü şiddeti önleyecek yasalar ya tam uygulanmıyor ya da caydırıcı olmuyor. Çünkü toplumsal zihniyet hala kadını ikinci plana itiyor. Çünkü medyada, siyasette, gündelik yaşamda kadın sürekli ötekileştiriliyor. Ama unutmamak gerekiyor. Kadın cinayetleri sadece kadınların değil, bütün toplumun sorunu. Çünkü öldürülen her kadın aslında toplumun vicdanından koparılan bir parçadır. Çünkü susturulan her kadın gelecek kuşaklara bırakılan bir karanlıktır. Çözüm mümkün mü? Evet. Etkin yasalarla, gerçek cezalarla, korunma mekanizmalarının doğru işlemesiyle ve en önemlisi zihniyet değişimiyle. Kadını eşit, özgür ve güçlü birey olarak gören bir anlayışla. Unutmayalım, kadınları yaşatmak aslında insanlığı yaşatmaktır. Her kayıp kadın toplumun vicdanında açılan onarılmaz bir yaradır. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.